Yaklaşık beş yıldır hiçbir şekilde görüşmüyorduk, yani küstük. Biz de çok badireler atlattık. Çok kolay değil, çok birbirini seven insanların ayrıldıktan sonra arkadaş kalabilmeleri çok zor.
Bazen çok dayanılmaz olabiliyor. Sorduğu sorular kısmen bir şeyleri alıp götürüyor. Bozuluyor havalar.
Evet, benim iş arkadaşlarımla ilgili, işimle ilgili, müziğimle ilgili e, ve doğru yaptığıma inandığım şeylerle ilgili bana e, bu yanlış diye, diyebilen ya da diyebilecek birisi. Ancak ben ona arkasından e, sana başarılar diliyorum, hayırlı bayramlar diyebilirim. Başka bir şey <laughs> diyemem yani. Ne demek o ya? Benim hayatıma karışamazlar yani. İki günlük biri gelip de bana ahkam kesemez yani benim hayatımla ilgili. Tek söyleyebileceğim bu. Ona göre bana gelin diyormuşum ben.
Ellerinizi havada görebilir miyim? Hoş geldiniz.
Tüm Türk halkının, bütün memleketimizin bayramı mübarek olsun. Çok keyifli bir konser bekliyor. Çok güzel bir repertuar hazırladık. Zaten bayramda, geçen bayramda buradaydık. Bayramda burada olmak çok güzel. Kıbrıslarla buluşuyoruz, sevdiklerimizle buluşuyoruz. Ve ben Kıbrıs'ı çok seviyorum. O yüzden hem çok heyecanlıyım hem de buradaki seyirciyle çok keyifli dakikalar geçiriyoruz. Bu gece de öyle olacak. Böyle çok heyecanlı ve mutluyum. Hem çalışıyorum hem de dinleyicimle buluşacağım az sonra. Öyle çok keyifliyim yani. Kendime olan saygım öncelikle, sonra da seyircime olan en büyük saygımdan dolayı aslında. Ve çok güzel bir ekiple hazırlanıyorum. Zaten yaklaşık on yıldır makyajımı aynı kişi yapıyor. Seçkin'le çalışıyorum, Seçkin Süngüç'le. E, saçlarımı da çok e, özene bözene hazırlattırıyorum. Kıyafetlerimi de aynı şekilde. Bu biliyorsunuz bir paket. Sadece şarkı söylemenin yetersiz olduğu bir durum. Yani sahneye çıktığınızda insanların sizi iyi de görmeleri gerekiyor. Ve onlar için hazırlanmak benim için çok büyük bir zevk. E, çünkü normal hayatımda hiç süslenip püslenmiyorum. <laughs> Sahneye çıktığımda da mecburen e, kendime bakmak durumunda kalıyorum ve bu bana çok iyi geliyor. Tabii ki dinleyici ve izleyici için de öyle olsa gerek diye düşünüyorum. O yüzden çok özeniyorum. E, kış ayın aylarında e, Alaçatı'ya gitmiştik session yapmaya. Onur Özdemir, Ozan Bayraşa ile birlikte. Orada çıkan bir şarkıydı. Onur sözlerini tamamladı, aranjesi bitti ve hiç bekletmek istemedik. Ve e, çok böyle hareketli, çok enerjik ve herkese çok iyi geleceğini düşündüğüm, insanları dans ettirecek bir şarkıyla dinleyicinin karşısında e, herhalde üç Temmuz'da artık tamamen her yerde olmuş olacak şarkımız. O yüzden çok heyecanlıyım. Çok keyifli bir şarkı geliyor. Benden duymadıkları, e, uzun zamandır yaptığım şarkılar hep böyle mid tempo ve işte daha e, slow şarkılardı. Ama bu şarkı çok hareketli, çok hızlı, çok e, enerjik bir şarkı geliyor.
Aşkın Olayım'ı bilmiyorum şu an, onun rakamları o kadar uçtu ki yani onunla savaşmak çok zor yani yeni bir şarkıyla, ama belli olmaz tabii ki çünkü yine şarkılarımı, Aşkın Olayım'ı Onur Özdemir yazmıştı. Yine Onur şarkısı geliyor, Onur Özdemir söz müzik. O yüzden belli olmaz, Onur'un şarkılarını çok seviyorlar. Biz de mesela stadyuma bir aşk şarkısının stadyumlarda dinlenip bu kadar sevilmesi ve sonra çocuklara kadar inmesini şokla karşıladık ama çok mutluyuz. Her yerde çalıyor şarkı. Çok büyük bir başarı. Buradan dinleyen herkese ve buna e, sebep olan kişiye de teşekkür ediyorum tabii ki.
Ozan Bay
Yaklaşık beş yıldır e, hiçbir şekilde görüşmüyorduk yani küstük. Biz de çok badireler atlattık. Çok kolay değil. Çok birbirini seven insanların ayrıldıktan sonra arkadaş kalabilmeleri çok zor. Benim için de zor bir süreçti ama e, ben de o süreçte dört beş yıl içinde kendimi geliştirdim. Daha üst bir seviyeye getirdim kendimi ve e, bazı insanlarla dost kalınabileceğini, özellikle de bu kadar şahane işler yaptığım bir insanla ayrılsam da müziğimle alakalı olarak tekrar bağ kurmam gerektiğini hissettiğim anda onu aradım ve o da beni kırmadı. Ve bu e, ayrıldıktan sonraki yaptığımız üçüncü işimiz ve dahası geliyor. O yüzden çok zorlandık gerçekten ama şu an dünyanın en iyi eğlenen ikilisiyiz. Çok iyi arkadaş olduk ve sadece müzik yapıyoruz ve bu çok şahane bir şey yani. Bazı ilişkiler bazen gerçekten e, bitebiliyor ama bu şekilde devam ediyor olması da bana ve ona bağlı galiba. O yüzden ikimizi de tebrik ediyorum Ozancığım. <laughs>
Peki hayatınızda birisi var mı şu an?
Yok, kimse yok.
Peki biri olsa ve çalışmanızı istemese ne tepki verirsiniz?
Bay bay derim ona.
O kadar netsiniz yani.
O kadar netim, evet. Benim iş arkadaşlarımla ilgili, işimle ilgili, müziğimle ilgili e, ve doğru yaptığıma inandığım şeylerle ilgili bana e, bu yanlış diye, diyebilen ya da diyebilecek birisi. Ancak ben ona arkasından e, sana başarılar diliyorum, hayırlı bayramlar diyebilirim. Başka bir şey <laughs> diyemem yani. Ne demek o ya? Benim hayatıma karışamazlar yani.
Hiçbir şekilde mi?
Bugüne kadar karışmadılar, karıştırtmadım. Ee, yani yüreği <laughs> şey yapan mangal yürekli biri belki karıştırtır bilmiyorum ama hep böyle büyük konuşmalar sonrasında büyük lokmalar yemişliğim vardır. Ama benim mesleğim ve işim ve buraya ben kendimi kendim getirdim. O yüzden böyle iki günlük biri gelip de bana ahkam kesemez yani benim hayatımla ilgili. Tek söyleyebileceğim bu. Ona göre bana gelin diyormuşum ben.
Hayırlısı olsun diyor. Var mı öyle bir şey?
Ee, bir işbirliğiyle birlikteyiz. Onu söyleyeyim, müzik işbirliği. Ee, bir düet geliyor, çok da güzel bir düet. Bu hafta e, onunla bir şey yaptık, çalışmalarımızı gerçekleştirdik, şarkı seçtik. Önümüzdeki haftalarda kayıtları ve e, işte çekimi olacak. Çok tatlı bir şarkı. Sefo ile çalışmak çok güzel, zaten çok seviyordum. Ve ikimizin işbirliğinden ben de çok heyecan duyuyorum. İnşallah o da çok güzel olacak.
Daha iyisini mi bulacağım? Bir gel neler anlatacağım. Ben seni öyle bir seveceğim ki aklını Oynatacağım.